<gasps> Ne oluyor, ben neredeyim acaba, ne oluyor? Aa, en son patradan yardım isteyecektim ama istememiştim. Aa, çocuklar iyi misiniz? Ada?
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Aa, hayır Zümra. Aa, bir dakika. Zümra zehir bulaşmış ve Zümra. Çabuk bu kremi sık.
Ah.
Tamam kalk çabuk atla. Zümra sana virüs bulaştı. Işığı aç.
Tamam. Olmaz.
Kalkamıyorum.
Biliyorum, sakın hareket etme yoksa virüs bulaşır.
Ayağım sucuklu yumurta oldu ama.
Evet çok sıcak.
Ayağım sucuklu yumurta oldu.
Şurada. Şurada bir yara var.
Var.
Evet yaralar var.
Bak, Bir şey var.
Işığı eline tut. Işığı eline tut. Işığı yere koy, yere elini. Ya ters çevir.
Krem sür.
Bakın orada. Sürdüm. Şimdi bacaklarına tut, bu bacana.
Bu bacağında var.
Çok kötüyüm doktor.
Bu bacağında da var. Bak bir sürü.
Evet.
Bak bir de siyah bir şey var.
Evet.
O ne? O ne? O ne?
Neyse.
Nokta mı?
Bilmiyoruz. Evet nokta mı?
Noktaysa ben de.
Neyse.
Nasıl yani senin içinde sen olamaz ki.
Hemen doktora Ya boş verin hadi. Hemen gidiyoruz.
Burada da ben var.
Zümra.
Burada bir asker var. Bakın. Bakın.
Neyse. Zümra sen burada kal, tamam mı? Hiç hareket etme, tamam mı?
Süt.
Tek başına kalacaksın.
Süt.
Süt diye bir şey yok.
Ben de süt.
Neyse.
Diye bir kelime yok.
Neyse yukarı çıkıyoruz. Doktora gitmemiz lazım hemen.
Telefonu yanıma alıyorum. Hemen doktoru arayın.
Doktoru ara.
Ay doktorun numarası ne kadar uzun. Ah, tamam sonunda. Ah, evet. Merhaba doktor. Siz numaranızı değiştirin. Çok uzun. Tamam. Hadi. Gel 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 Zümra. Acil acil gel. Ben size söyleyeceğim. Hadi.
Hayır biz gideceğiz biz.
Tamam hadi. Hadi gideceğiz. Bay bay. Hadi gel. Hadi gel.
Hayır arabayla gideceğiz. Araba burada.
Evet.
Hadi çabuk karışırız.
Baba gitti bu arada.
Hadi başlıyoruz. Hop bir saat sonra. Geldik sonunda.
Geldik. Evet. Öyle. Zümra uyandı mı? Zümra.
Evet o arada bayılacak böyle.
Zümra. İyi misin kızım? İyi misin? İyi misin?
Hayır hayır elleme kral.
Aa!
Tamam. Niye dokundu Zümra'ya? Uyandır.
Zümracığım. Kızım. Ay.
Elleme, elleme. Elleme, dokunma.
Ellememem gerekiyor.
Çabuk kalkabiliyorum.
Bakın. Kalkama. Kalkma. Neyse hadi.
Doktor çabuk lütfen.
Evet, burada mı yapacaksınız ameliyatı? Tamam o zaman.
Hadi gelin çabuk.
<laughs> Geldiler. Neyse. Hadi başlıyoruz.
Doktorlar süt getirin. Doktorlar süt.
Ben su alacağım.
Hayır, süt yapmayacağız.
Doktorlar çabuk süt getirin.
Evet, biz geldik. Al bakalım hemşire, sen tut.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet, şikayetiniz nedir?
Ne diyeceğim? Çok şey. Kamera neden bu kadar bulanık?
Biliyorum. Hadi hadi. Evet, şikayetiniz nedir? Hareket edemiyorsunuz.
Virüs bulaştı.
Hayır, ellerini yere indir.
Virüs bulaştı.
Evet.
Canavara dönüşeceğim.
Evet, bu simülasyonda bazen virüs olabiliyor ve canavara dönüş.
Wow.
Peki beni
Ah, iyi misin?
Yapma! İyiyim hemşire, niye böyle?
Peki ben direkt ölebilir miyim?
Şöyle bir durum var. Şimdi
Kızım ölmek mi istiyorsun?
hadi ya, tut tut.
Ölebilir miyim?
Ya hayır hayır.
Hayır.
Ya bir anlatayım. Şimdi şöyle bir durum var. Sen boss'a dönüşeceksin, tamam mı?
Barbie'li şey.
Ya bırak ya. Ya konu dışına çıkmasın. Neyse, şöyle bir durum var. Sen boss olacaksın, tamam mı? Büyüyeceksin, büyüyeceksin, büyüyeceksin. Bir zaman sonra
Ben ne olacağım? Ne canavar olacağım?
ya hayır, simülasyonu ele geçirecek virüs. Sonra vücudundan çıkacak, ölmüş olacaksın. Yani çok büyürsen virüs ölürsün.
Bakın Barbie'li. Çok güzel Barbie'li.
Kanser gibi. Yapma. Neyse, ameliyata alacağız.
Barbie. Çok güzel.
Aa, hemşire ama sen tam bir aşk kokuşko olmuşsun.
Hayır, ben Barbie kızım.
Neyse. Bıçağımızı alıyoruz. Evet, deniz kızı.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. Barbie deniz kızı.
Evet.
Neden bebek deniz kızı değil mavi saçlı?
Aa, bana dokundu. <laughs> Kırın. Tamam oldu.
Neden bebek mavi değil?
Hadi. Bayılma vakti.
Kızım bayılmayın.
Hayır, bayıltmamız lazım.
Sizi doktorluktan kovuyorum.
Hayır, karnını yaracağız. Çok acır.
Ne?
Uyuşturduk.
Karnını mı yaracaksınız? İzin vermiyorum.
Ama o zaman hiç virüse ulaşamayız. Evet.
Kızım ne çekiyor 5 yaşında?
Tamam hadi.
Ay.
Hayır Zümra, sen bayıldın. Yani bayılma vakti.
Az bayılmadan. Ben 5 yaşındayım. Ne 6 yaşındası ya?
Ya yat. Neyse, evet.
Ben zaten 5 dedim.
Hadi bayıltıyoruz.
6 6.
Tamam.
Evet, bayıldı.
Kamerayı elime taktım.
Ya Barbie istiyorum ben.
Sus, şu an çekiyoruz. Buradan görebilirim.
Barbie.
Evet. Evet.
Barbie.
Aa, virüsün ana yeri. O elim çok acıdı.
Barbie, Barbie.
Aa, elim yanıyor. Aa!
Krem al.
Krem, uf masketim. Uf, şeyde bile işe yaramadı ya. Neyse tekrar kaldım. Tamam yok bir şey hadi.
Asker. Asker. Aklıma bir şey geldi. Bak orta parmak.
Tamam.
Tamam.
Bakalım. Kameradan.
Zümra.
Evet, virüs şu an ona geldiğim için gülüyor. Korkunç bir şekilde gülmesi lazım ama sesini daha ele geçirmiyor. Ay bakma, çok şiddet içerir.
Ne?
Bakma bakma, kamera gözükecek.
Tamam.
Sadece buradan uzaktan bakın. Şşş, virüs gülüyor. Virüs gülmekten alamamış. Virüse bir damla at. Şşş, virüs sabote edildi, artık gülmeyecek. İğne sıktım sana. Şşş. Tamam artık gülmesin.
Kızımı güldürün.
Hayır, geri yapacağız ama durun. Tam da düşündüğüm gibi.
Abi elim sana değmiş, fark etmemişim. Oraya bakmışım şimdi.
Aa, bana değdi eli.
Krem.
Krem sürüyorum sana. Oh, tamam. Evet, kızınızın şöyle bir durumu var.
Zümra'ya göstereceğim.
Kızınızın şöyle bir durumu var.
Bak Zümra'ya gösteriyorum.
Evet, lütfen kısaltın kamera.
Kısa, uzunlaştı.
Neyse, bana benim yüzüme odaklayın kamerayı.
Tamam.
Evet, şöyle bir durum var. Kızınızın durumu çok ciddi, acayip. Durumu şöyle. Virüsler midesini ele geçirmiş. Neden? Çünkü ilk önce yediklerini böyle şey yapacak. Sütlemesinin sebebi de o. Su içmek istiyor ki virüsler beslensin. Ama virüs onu kontrol ediyor sütleme içmek istediğinde. O besinleri alacak, o büyüyecek büyüyecek. O yüzden ona az yemek vermeye çalışın, tamam mı?
Ama o evde bütün yemekleri bitiriyor.
O zaman çok çabuk dönüşecek demek ki. Neyse. Sizi artık dışarı alabiliriz.
Ya senin yüzünü göstermiyorum, donunu gösteriyorum. <laughs> Neden bu kadar yakın duruyor?
Ya neyse ya.
<laughs>
<laughs> Neyse. Artık çıkabilirsiniz.
Bak Zümra korkunç bir gülüş yapıyor.
Evet, şu an virüs onu tekrar. Neyse, gülme şeyini yerine koydum çünkü.
Hadi.
Neyse, dışarı gidebilirsiniz.
Tamam. Ben kızımdan ayrılmak istemiyorum.
Böyle önden buyurun. Durumu neymiş?
Şey nasılmış?
Durumu.
Çok kötü bir durummuş.
Evet biliyorum, ben de dinledim.
Zümra iyileşebilecek miymiş?
O zaman durumu neymiş diye niye soruyorsun?
<laughs> Şaka yaptım.
Manyak mısın?
Evet galiba iyileşemeyecek. Ben bir doktorla konuşayım al sen.
Kızım.
İyileşmeyecekmiş, tamam mı? İlaçlarla iyileşemez. Virüs bak. Burada ciddi bir konuşma yapıyoruz lütfen.
Onun yüzünden anne.
Tamam. Bak burada bir ciddi konuşma yapıyoruz. Şunlar lütfen.
Hayır hayır. Virüs yüzünden korkunç bir gülüş yapıyor.
Şunlar lütfen yapma bak. Şu an normal kişiliğini yapıyorum. Lütfen gülme, tamam mı? Lütfen. Ya gülme artık. Gül sana Ya bayılsın diye.
Kızıma ne vuruyorsunuz be?
Yoksa hep gülecek.
Kızımı dövmezsiniz. Ben daha kızımı dövmemişim.
Ama ne yapayım, bayılması lazım. Hep gülüyor. Neyse
O zaman iğne yapabilirdiniz. Bakın biliyorum.
Hayır dur dur. Bir dinle beni.
Tamam. Peki.
Durum şöyle. Evet şu an
Balık ağzını ayırıyor.
biliyorum biliyorum. Ya bak. Dinle.
Tamam.
İyileşemezmiş. Onu boss olunca yenmemiz gerekiyor. Öyle bütün virüs yok oluyor. Anladın mı?
Ay, yere düştü.
<laughs> Neyse aldık arabaya. Evet eve geldik. Uf, yine yere düştüm. Evet. Ne yapacağız?
Barbie.
Barbie.
Habibi.
Bibi.
Habibi.
Abi.
Hakim. Ben buraya sığar mıyım?
Ne yapmalıyız?
Sığamadım.
Ne yapmalıyız?
Ya ben zaten buraya sığamıyorum.
<gasps> Buldum.
Üç katına sığacağız.
Anneannesine gitmeliyiz. İlk önceki sebebimiz de burada ama
Hayır, anneannesine ben küstüm.
niye?
Neden?
<gasps> Evet, son olanları hatırlamaya başlamışım. Dıt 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 dıt. Ben orada bir uyanmıştım ve baban anneannesi karşımda duruyordu.
Bana dövdü.
Evet, bana atladı, üstüme atladı benim.
Sonra benim kızım
Atlasın üstüme, sen anneannesi şu an. Kamera atla kamera.
ben hiçbir şey yapmadım.
Ya ne oluyor? Ve şöyle olmuştu. O demişti ki ne yapıyorsun küçük kız? Ben kız değilim demişti. O da sonra üstüme atlamıştı.
Evet, üstüne atladım.
Anneannesi.
Hayır, üstüne atlamadım.
Evet üstüne atlamadın ama anneanne üstüme atladı. Ve ondan sonra tekrar bayıldım.
Ben zaten anneanneyim.
Anneanne dıt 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 virüs bulaşmış.
Eğer böyle giderse Zümra da onun gibi kötü birisine dönüşecek.
Bir şey diyeceğim. Anneannesi kötü biri ama eskiden dansçıymış.
Evet işte. Hayır, ona virüs bulaştı. Yoksa o çok iyi bir anneanne.
Nasıl?
Evet.
Hayır. Benim kızımı dövdü, beni de dövdü.
Anneannem.
Benim kızım diye.
Evet ama virüslü haliyken.
Anneannem. Anneannem hapiste değil değil mi şu an?
Hayır değil, o evde. Çünkü virüslü. Evi virüs, simsiyah. Görmediniz mi?
Görmedim. Çünkü kötü diyedir.
Ha, kötü değil.
Ama virüs falan bulaşmamıştır ya.
Virüs bulaştı.
O beni küçükken de dövüyordu bir kere.
Yerden kaldırın beni yerlerden.
Küçükken yaramazlık.
Yerlerden beni kaldırın, yoksa yerlere virüs bulaşacak ve yerleri basacak.
Bir dakika. Hayır bulaşmıyor, öyle bir şey yok. Bir dakika küçük.
Yerden kaldırın, daha fena oldu.
Sus! Sus!
Mama.
İyi ki bayıldı. Neyse, onun bayılması lazım.
Ben küçükken
Hep bayılması lazım. Bir
beni 3 yaşından beri dövüyor.
Senden nefret ediyorum.
virüs olmaya başladı.
Beni 3 yaşından beri dövüyor.
Virüsün kaynağı Zümra'nın anneannesi virüsün kaynağı.
Beni 3 yaşından beri
Sen bana mı?
Kaç! Deba deba deba. Hayır, hayır. Ulan.
Hayır, benim.